Başka bir konuşma hazırlamıştım ama sabahtan bu yana o kadar duygusal bir gün, geçiyor ki gündüz de çok ağladım. Bugün de burada sürekli ağladım. O yüzden yazdığım bir yazıyı ancak okuyabileceğim. Öte yandan da seslenmek istiyorum İskender abiye. Benim rol modelim, aslında ben hiç aynı ortamda çalışma imkanı bulmadım. Yani tıp fakültesi ve cerrahi anlamında ama tanıdığım andan itibaren ayak izlerini takip ettiğim, peşinden gittiğim, hayatta ona bakıp kerteriz aldığım insan. İskender Sayek üreterek var olan ciddi bir adam. Uslanmaz bir duygusal, ayrıksı ve yalnız bir modern. Yıl 1992 idi. Uzmanlık tezimi Ulusal Cerrahi Kongresi'nde bildiri olarak sunmuş. Podyumdan henüz inmiştim ki kalabalığın içinden biri arkamdan omzuma dokundu. Profesör Doktor İskender Sayek'ti. Çalışmanda tip 2 hata var, dikkat et dedi. Ben Sayın Sayek'i öğrenciliğimden bu yana tanıyordum ama sanırım onun beni tanıması bir hatam, tip 2 hatam yüzünden oldu. Tip 2 hatanın ne demek olduğunu bilmiyordum. Sanırım o yıllarda pek çok kişi de bilmiyordu. Akademik bir kariyer seçmem ile o uyarı arasında hep gizli ve güçlü bir ilişki kurmuşumdur. Önce tip 2 hatanın ne olduğunu, sonra da tip 2 hata yapmamayı öğrendim. Kim bilir İskender Sayek daha kaç kişinin yaşamına böyle dokunmuştur. Neredeyse o günden sonra hiç ayrılmadık ya da ben onun peşini hiç bırakmadım. Sayek'i tanımaktan, onunla pek çok çalışmada birlikte olmaktan, hatta yoldaş olmaktan ve nihayetinde arkadaş, dost olmaktan gurur duydum. Ondan hep beslendim, hepimiz beslendik. Bütün cerrahi camiası, tıp camiası. Cerrahi araştırma, deneysel cerrahi araştırma, araştırma ve yayın etiği, iyi hekimlik, uzmanlık eğitimi standartizasyonu, yeterlilik sınavları, sertifikasyon, resertifikasyon, kurum akreditasyonu, tıp fakültesi akreditasyonu, ulusal çekirdek eğitim müfredatı, uzmanlık eğitim müfredatı, hasta hakları, hasta güvenliği, öğrenci merkezli tıp eğitimi, sürekli tıp eğitimi, kredilendirilme, yoruldunuz değil mi?
Onun bazılarını ülkemiz için kavramsallaştırdığı, bazılarını geliştirdiği ve de bazılarını kurumsallaştırdığı alanlardan birkaçı. Bu saydıklarımın çoğu ile onun sayesinde tanıştık. İskender Sayek bence kendi kuşağının modernidir. Kendi kuşağının ilk, belki de son örneğidir İskender Sayek. Bu nedenle de eşsizdir. Bu kadar çok alanda, bu kadar çok ve her biri yepyeni işler üretmesini ve arkasından yüzlerce kişiyi sürüklemesini ancak böyle açıklayabiliyorum. Bu yarım yüzyıllık bilgi inşaatının hem mimarı hem işçisidir. Üstelik bu üretimi her türlü rağmenlerle gerçekleştirmiştir. Akademinin buz gibi sevgisiz, kolektif iş üretmeye alışık olmayan kültürüne rağmen, meslek örgütlerimizin maddi olanaksızlıklarına rağmen, ülkemizin yasa ve yönetmeliklerinin ceberrutluğuna rağmen, üzerimize bir illet gibi sinmiş ilgisizlik, bilgisizlik, alaycılık ve kıskançlık ağlarına rağmen, İskender Sayek üreterek var olan ciddi bir adam, uslanmaz bir duygusal, ayrıksı ve yalnız bir moderndir. Benim için hayatımdaki birkaç özel insandan biridir. Yıllar sonra İskender abi ile artık dost olduğumuzu hissettim. O gün bugün vedalaşırken o öpüşmeyi pek sevmemesine rağmen ben her fırsatta sıkıca sarılıp iki yanağını öper ve vücut dilimle onu sevdiğimi söylerim. Seni seviyorum İskender abi.
Doktor Berna Arda.